Turizm sektörü için çözüm önerileri. Tüm sektörün mevcut borçları minimum 36 ay olacak şekilde uzun vadeye yayılmalıdır. Turizm çalışanlarının işsiz kalmaması ve kalifiye iş gücünün kaybedilmemesi için yıl sonuna kadar devlet tarafından ücret desteği sağlanmalıdır. Turizme ilişkin tüm vergi, stopaj ve ecrimisil bedelleri yıl sonuna kadar alınmamalıdır. Seyahat acentalarının önceden ödemiş olduğu havayolu bileti, tren, konaklama ve benzeri ödemelerinin iptaller nedeniyle iadeleri sağlanmalıdır. Kriz sonrası sektörün hızlı toparlanabilmesi için reklam ve pazarlama desteği verilmelidir. Demokrasi ve Atılım Partisi.